Tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun efendim, çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizi tanıyalım Mustafa Bey.
1959 Elazığ doğumluyum. Matematik öğretmeniyim Merkez Anadolu Lisesi'nde. 32 yıllık öğretmenim.
Maşallah.
Bilgiye, kültüre çok önem veriyorum. Onun için de buradayım. Ben yıllardır bunun hayalini çekiyordum ve şu anda buradayım. Hayal dünyasında gibiyim yani.
Evet, hayaller gerçekleşmek içindir.
İnşallah. Evet.
Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Kimlerle geldiniz?
Yeğenlerimle geldim. Üçü de yeğenim oluyor.
Öyle mi? Tanıyalım sizleri hemen.
Merhaba, ben Burak. Yeğenler olarak eniştemize destek olmaya geldik. Başarılar dilerim.
Sağ olun.
Ben de daha eniştemiz için buradayız. Hakkında hayırlısı olsun inşallah.
Elif ben de kendisine başarılar diliyorum. İnşallah iyi yerlere gelecek.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Nerelere kadar gelmeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi hedefimiz büyük de bu biraz şans, biraz hani bilginin sonu yok. O yüzden bir şey diyemem yani.
Ama büyük diyorsunuz.
Ha, hedef büyük tabii.
Büyük derken
Yani 125'e kadar çıkayım istiyorum.
125'e kadar.
Evet.
Niye 1 milyona kadar çıkmak istemiyorsunuz?
Tabii inşallah yani. Biz temkinli davranıyoruz. Belki çıkarız.
Hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz şöyle Mustafa Bey. Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerler? A. Asfalta çıkma. B. Betona çıkma. C. Taşa çıkma. D. Mıcıra çıkma.
C. Taşa çıkma son kararım. Hayırlısı olsun.
Evet, sağlık olsun. Ne yapalım? Mutlu günler dilerim size Mustafa Bey.
Demek teşekkür ederim. Bir anda sağ olun efendim.
İyi günler dilerim.